Kişilerde, görevlerde ya da postada yaptığımız gibi notları da kategorilere ayırabiliyoruz. Bunun için yine üstüne geliyorum notumuzun ve daha sonra buradaki araç şeridi aktif oldu. Yukarıda kategorilere ayır butonu var. Daha önceden de görev, ilerideki görev, kendi planlarım, toplantı, önemli, randevu diye ayırmıştık bunları. Örneğin bunlardan bir tanesini seçebilirim. Önemli dedim ve direkt rengi maviye döndü bakın. Yani kategorilere göre renkleri değişebiliyor. Buradan toplantı dedim ya da kendi planım dedim. Mor rengine döndü. Tıkladığımızda da görebiliyorsunuz. Yana geliyorum. Yandakini de yeşil dedim. Yeşil kategoriyi daha kullanmadığımız için bu uyarı çıktı. Buradan kendimiz bir isim verebiliriz. Diyebiliriz ki az önemli. Evet dedim ve direkt kaydetmiş olduk. İstersek bunların ayarlarını da değiştirebiliyoruz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Dosya sekmesine geldiğimizde seçenekler. Burada notlar ve günlük var. Varsayılan rengi görüyorsunuz ilk olarak. Tıkladığımızda burada 5 tane renk var. İstersek beyaz, sarı, pembe, açık yeşil ya da açık mavi yapabiliriz. Açık yeşil yapalım varsayılan rengi. Boyut var. Küçük, orta, biraz daha büyük yapabiliriz. Yazı tipini de ayarlayabiliyoruz aynı zamanda. Buradan tıkladığımızda karşımıza yazı tipi penceresi geliyor. Aşağı inelim. Farklı bir yazı tipi seçelim. Kalın dedik ve boyutunu da 10 yapalım. Altı çizili yaptık. Tamam dedik. Ve notun son değiştirme tarihini ve saatini göster. Yani notumuzu değiştirdiğimiz zaman değiştirme tarihini ve saatini göstermesini kabul edebiliyoruz buradan. Tamam dedim ve değişti. Yeni bir tane not oluşturalım. Notların yeni düzeni değişti dediğimiz zaman yeni notu kaydettik burada ve tıkladığımızda zaten görebiliyorsunuz. Bundan sonra yine üstüne geliyorum, kategorileri ayır, kendi planlarım aynı şekilde de değiştiğini görüyorsunuz ama yazı tipi aynı, bizim düzenlediğimiz yazı tipi. İsterseniz siz yine dosya sekmesinde, seçeneklerde, notlar ve günlükten bu ayarları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ya da daha küçük yaparsınız ya da orta yapabilirsiniz. Tamam dediğinizde eski haline dönecektir. Daha küçük oldu. Yine bu da farklı bir renk. Bu da farklı bir yazı tipi. Bu şekilde notlarınızı kategorilere ayırabilirsiniz.